Gördüğün gibi rezil olduk ya.
Ya senin her halini izledik oradan yani <laughs> gerçekten.
Ve ben artık bir yerden sonra kimin beni nerede çektiğinin farkında değilim. Her yerden birisi çekiyor çünkü.
Bu arada evet, bu arada yani ben prodüksiyon olarak çok beğendim. Dört ayrı açıdan.
Tabii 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 her açıdan.
Dört ayrı açı vardı abi. Bir tanesi tam karşısında duruyor.
Her yere.
E, Bir tanesi telefonla çekerken yandan çekiyor. O sırada e, hareket eden biri var. Hareket eden birini aktüel olarak biri çekiyor. <laughs> İnanılmazdı bu arada.
Valla benim orada tek benim tek derdim hani Feyza dedim yani çık oradan dedim yani.
Ama şeyi söyleyeyim, bunun arkasında hani Pelin biliyor, sen de biliyorsun, sana da anlattım.
Evet.
İyi niyet, iyilik ve e, merhamet, şefkat ve şey dışında başka hiçbir şey yok. Onu da söylemek isterim. Bana yok kaç paraya sattın, kaç para aldın diyenler, ben yine diyorum kişi kendinden bilir işi.
Evet.
Demek ki verseler alacaklar. Benim kimsenin parasıyla işim yok. Alsaydım en başında alırdım. Paraları varken alırdım. O susardım, konuşacak.
Alanlar olmuş diye duyduk.
Ben, ben biliyorum kimlerin neler aldığını ve şunu
<laughs>
Biliyorsun değil mi?
da söyleyeyim.
Kabarık bir liste var arkadaşlar, alan almış yani.
Ee, hep hep de söylüyorum. Benim Dilan Polat konuştuğum güne lanet gelsin.
Aa.
Ay, ha, la konuştuğum güne değil, Dilan Polat konuştuğum güne.
Fenomen dosyasıyla ilgili konuştum yine.
Lanet olsun, konuşurken de başıma gelmedik bela kalmadı. Konu kapandı, gelmedik bela kalmadı. Dilan'la konuştum, gelmedik bela kalmadı. Ee, gerçekten benim çok yani girmese yapmasaydım, bana ne, ne yapıyorlarsa yapsalardı dediğim bir iş.
O mev
Beni, beni bin pişman ettiler yani.
mevzular